Merhaba sevgili takipçilerim. Asya Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir video ile karşınızdayım. Mangala gittiğimizde etimiz arttı. Ee, bu eti nasıl değerlendirebiliriz diye düşünüyorsak şimdi böyle bir yöntemle etimizi hemen değerlendirelim. Şöyle e, biraz yeşil biber, biraz da kırmızı biber doğradım. Hemen biberlerimi tereyağda bir alazlıyorum. Bunlar burada alazlanırken ben de mangaldan artan etimi hemen şöyle sizle beraber doğrayacağım. Şöyle ince ince kıyalım ki arkadaşlar etimiz döner tadında olsun. Görüyorsunuz, ince ince kıyıyorum. Görüyorsunuz, ince ince kıyıyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Hem mangal tadı hem de kavurma tadı bir arada. Mutlaka tavsiye ederim. Eğer böyle mangaldan artan etlerimiz varsa kesinlikle ziyan etmeyelim. Karıştıralım tavamızı. Gördüğünüz gibi müthiş bir lezzet. Biberin aroması geliyor. Hemen tabağıma doğradım. Etlerimi şöyle alayım. Şöyle tabağıma alıyorum arkadaşlar. Biberlerim de alazlandı. Gör, bakın arkadaşlar. Hemen şöyle tabağımın orta yerini açıyorum. Etlerimi ilave ediyorum. Mis gibi. Şimdi hemen hazır. Biraz yağsı az gibi geldi arkadaşlar gözüme. Az da zeytinyağı ekliyorum. Ve sebzelerimle etimin birbirine karışması için iyice karıştırıyorum. Hemen biraz tuz ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Bu tava kavurmayı çok sevdiğim, değer verdiğim Nermin ablam bugün beni ziyarete geldi. Onun için yapıyorum. İnşallah kendisi de beğenir.
Kavurmam hazır arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım.